Selamlıyorum her birinizi. Lütuf ve esenlik artan derecede her birinizin üzerinde olsun. <clears throat> Bugün düşündüm ne yapayım diye. İki günden beri yüreğimin derinliğinde tanıklığını ver dedi Vehbi. İçimdeki bir ses. Tanıklık vermek istiyorum. Tanıklık, nasıl iman ettim İsa Mesih'e ve önceki Vehbi nasıldı ve şimdiki Vehbi nasıl oldu? Biraz bunlardan söz etmek istiyorum. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Ee, hayatımda sorularım, arayışlarım, yaşama dair ve sonsuz yaşama dair hep e, bir takım suallerim oldu. Ve bu sualler hep gel bugün, git bugün, gel bugün, git bugün devam etmekteydi. Ee, gençliğimde, <clears throat> gençliğimde diyorum gerçi çok yaşlı değilim. on sekiz yaş dönemlerim arasında asi bir yaşam biçimi, yaşam tarzım vardı. Ee, anarşi müziğine yöneldim, metal müziğine, farklı farklı şeylere yöneldim. Ee, bir ara sosyalizme sempati duydum. Ee, çok aktif olmasam da o yönde de biraz e, yoğunlaştım. Hep hayatla ilgili sorularımı, yanıtını hiçbir yerde alamadım. Hiçbir yerde bulamadım. Yine gel bugün, git bugün kendimi Avrupa'da buldum. Avrupa devletine geldim. Ee, yine <clears throat> çok böyle ya yaşamımın ne diyeyim e, tam böyle delikanlılık dönemleri diyeyim Türkçe tabiriyle, evet. Delikanlılık dönemleri, kan kaynıyor, böyle kanın kaynadığı dönemler. Buraya geldim, Avrupa'da buldum kendimi. Burada yaşamaya karar verdim. Ee, ondan sonra burada da bu arayışlar yine gel bugün, git bugün, gel bugün, git bugün. Ee, farklı yönlere de yöneldim yine. Kendimi Avrupa'nın sunmuş olduğu bu e, <clears throat> serbestliğe verdim. Gece hayatlarına atandım. Ne bileyim. Ondan sonra eğlencelere kendimi verdim. İçki alemine kendimi verdim. Nerede böyle bir parti olsa orada ben vardım. Ee, bu arayışlar devamlı gitti. Devam etti. Devamlı devam etti. Ama tatmin olmuyordu yüreğim. Ne yapsam, ne etsem uyandığım zaman ertesi günü kafa davul gibi böyle zurna gibi olmuş. Neden? Alkolün etkisinden. Ee, çünkü arayışlarımı hep farklı yönlere doğru Oralarda tatmin etmeye çalıştım, bastırmaya çalıştım. Nitekim hep baktım ki nafile, elde avuçta var sıfır. Hayatımdan artık gerçekten hayatımın nasıl diyeyim böyle artık bir an, hayatım böyle anlamlılığını daha da böyle daha çok yitirmeye başladı. Hayatımın sevinci daha da aşağılara inmeye başladı. Bu gezegende niye varım diye artık kendi kendime sorular sormaya başladım. Niye varım bu gezegende? Ne için yaşıyoruz gerçekten bugün? E, bu elle tutulur şeyler, elle tuttuğumuz şeyler gerçekten bir takım teorilerin öne sürdüğü gibi bitecek mi? Ölünce gerçekten bitiyor mu her şey? Hayat bu mu gerçekten? Hayat bundan ibaret mi? Hayat yaşamış olduğum bu, geçirmiş olduğum evrelerden mi ibaret? Eğlencelerden mi ibaret? Başka şeylerden mi ibaret? Kadınlardan mı ibaret? Affedersiniz, affınıza sığınarak söylüyorum. Alkoldan mı? Çılgınca eğlencelerden mi ibaret hayat? Sadece böyle güzel şeylere sahip olmaktan mı? Maddi olarak güzel şeylere sahip olmaktan mı ibaret hayat? Bakıyorsun gerçekten bunlar seni bir yere kadar belki tatmin ediyor ama yine bir boşluğa düşüyorsun. Bir uçuruma düşüyorsun. Artık öyle bir aşamaya geldim ki dedim ki hayatımda bir takım şeylerin değişmesi gerekiyor. Kitaplar okumaya başladım. Yaşam değiştiren kitaplar, güzel vaat içeren kitaplar, kişisel gelişimle ilgili. Bu da kitapları okumaya başladım. Din kitaplarına kendimi vermeye başladım. Yine aynı Vehbi. Yanıtsız, sorularım yanıtsız kalmış. Devamlı hep sorular yanıtsız kalıyordu. İnsanoğlu soru sormaya yöneliyor. Çünkü yüce yaratıcı, değerli can, bizleri yaratırken herhangi böyle bir süs olsun diye yaratmadı bizi burada. Tanrı sözü, kutsal kitap diyor ki kendi arayışı, kendi suretinde yarattı. Biz Tanrı'yla mükemmel bir diyalog içerisindeydik. Bu diyalog koptuğundan beri insanoğlu gerçekten de bir arayışa giriyor. Bazen desen ki şu an diyebilirsin ki ben hiçbir şey aramıyorum. Hayatımdan memnunum, mutluyum, istediklerime sahibim. Hayır değerli can. Bunun doğru olmadığını sen de biliyorsun. Bunun doğru olmadığını sen de biliyorsun. Sadece bunu farklı şekillerde bastırmaya çalışıyorsun. Farklı şekillerde örtbas etmeye çalışıyorsun. Ama karşında bu gerçeklerle hep yüz yüzesin. Bu gerçeklerle hep yüz yüzeyiz. Hayatımızın anlamı açısından. Hayatın niçin yaşıyoruz gerçekten bu yaşamda? Niçin varız?
Sahip olduğumuz zenginlikler, güzel bu nimetler de Rab'den verilmiştir. Gerçekten bunlar bizleri mutlu ediyor mu? Bugün bakın popüler insanların hayatlarına, çok söylemem gerekmiyor bu konu hakkında. Birçoğu varlıklı insanlar intihar ediyorlar. Neden? Her şeyin tadına bakıyorlar. Mutluluk, para da mutluluk getirmiyor. Para da saadeti getirmiyor. Velhasıl bu yolculuk devam etti hep bende. Dediğim gibi Avrupa'ya geldim. Avrupa'da da bir takım e, arayışlarımı farklı yönlerde, farklı adreslerde, farklı kapılarda <clears throat> aradım. E, ta ki bir gün gerçekten e, dinlerden bahsettim. En son dinlere geldim artık. E, aile itibari olarak e, Hristiyan bir ailesine dünyaya geldim. Ama e, şöyle <clears throat> Hristiyanlığı bilen bir insan değildim. Mesih'in kurtarıcılığını bilmiyordum. Mesih'in tanrılığından haberdar değildim. Mesih'in günahlarıma karşın öldüğünden hiç ama hiç haberdar değildim. Kendi inancımın içerisinde kendi inancımı kutsal kitaptan araştırmaya başladım. Kutsal kitabı da okumaya başladım ama yine bir şey anlamıyordum. Okuyordum böyle bir kitap okurcasına, diğer okumuş olduğum kitaplar gibi kişisel gelişim kitapları veya e, efendime söyleyeyim Buda'nın kitapları, e, bu da Dalai Lama öğretişlerinin kitaplarını okuyor, oku, okurcasına kutsal kitabı da okuyordum. E, yüzeysel olarak bir şey anlamıyordum. Ta ki kardeşim, değerli can, bir gün sokakta giderken bir melek gibi böyle melek görüntüsünde ışıldarcasına yanıma gelip bana Rabbin sevgisini anlatan o adamın hayatımla hayatımda karşılaştığı günden itibaren hayatım tamamen değişmeye başladı. Ha, hayatımı o adam mı değiştirdi? Hayır. Hayatımı değiştiren o adamın bana vermiş olduğu müjdeydi, iyi haberdeydi. Tanrı'nın beni sevdiğini, Tanrı'nın dünyaya, bugün yakında Noel kutlayacağız, Doğuş Bayramı'nı. Bugün bu mesajın içeriği de bu olsun sana yönelik. Tanrı'nın elini bana İsa Mesih'te uzattığını ve İsa'nın kaybolanı aramaya geldiğini.
O yüreğindeki o derin boşlukları, o geçmişten beri aramaların, yaratıcıya dönmenle birlikte, seni yaratana dönmenle birlikte Mesih vasıtasıyla bu arayışların gerçekten noktalanıyor. Bende de bu şekilde oldu. O şahsın bana müjdeyi paylaştığı an itibarinden hemen herhangi bir değişim olmadı orada bende. Ama bana vermiş olduğu şey, e, <clears throat> kitapçık, broşür, onun içindeki şeyler, yazılı olan şeyler bana tövbe etme ihtiyacı hissettirdi. Ne kadar zamanımın boş geçtiğini, Tanrısız geçtiğini, Tanrı'ya düşman yaşamış olduğumu, Tanrı'ya küfürbazdım, Tanrı'ya çok kere küfürler ettim. İsyankar bir hayat sürdüm. Bazılarını üzdüm belki. Bağış diliyorum eğer üzdüğüm kişiler arasında yer alıyorsan bu videoya bakanlar arasında. Bağışla beni. Özelden de yazabilirsin bana. Af diliyorum. Hiçbirimiz iyi insanlar değiliz. Hiçbirimiz doğru insanlar değiliz. Tanrı'nın huzuruna geldiğimiz zaman kipkirli, esvap gibiyiz. Kipkirli es, elbiseler gibiyiz diyor Tanrı sözü, İncil. Evet, hayatımın dönüm noktası orada oldu diyebilirim. Kafamdaki bütün soru işaretleri, kafamdaki o arayışlarım, yüreğimdeki o boşluklar, yaratıcıma döndükten sonra ve Tanrı'nın bu güzel kurtuluş müjdesini duyduktan sonra sağa sola sapmadan, bahanelerin ardına gitmeden, ha Hristiyan olarak doğmuşum zaten demeden tövbe ettim. Ve İsa, İsa Mesih'i hayatıma Rab ve kurtarıcı olarak, kişisel Rabbim ve kurtarıcım olarak hayatıma kabul ettim. Kutsal ruhu aldım ve o kutsal ruh vasıtasıyla yenilendim. Yeni bir insan oldum. Yıkandım. Tanrı günahlarımı bana bağışladı. İşlemiş olduğum bütün günahları bağışladı, suçlarımı bağışladı. Günah yükünü sırtımda o taşımış olduğum yirmi yedi yaşına kadar sırtımda taşımış olduğum o günah yükünü bana bağışladı ve yüküm hafifledi çarmıha geldiğimde. Yenilendim, yeni bir insan oldum ve her gün yenileniyorum. Tanrı'nın sözünü okuyorum. Hristiyanlığın kitabı olan, değişmemiş ama yaşam değiştiren diri sözler bu kitabın içinde. Gizem bu kitabın içinde. Bu kitabı kapalı tutarak değerli can, bu mesajım sadece Hristiyanlara yönelik değil.
Bu mesajım bütün insanlığa yönelik. Bütün dostlarıma, sevdiklerime, akrabalarıma, yakınlarıma, arkadaşlarıma, herkese yönelik. Bu kitabı oku, bu kitap gerçekten yaşam değiştiriyor. Bu kitabı okuduğumdan beri yaşamım değişmeye başladı. Çünkü Tanrı'nın sesi burada. Açtığın zaman Tanrı'nın konuşmuş olduğu sözler bu kitabın içine derlenmiş. Tanrı tarafından. Yazarı bizzat Tanrı. Hayatımda hamdolsun o günden beri e, güzellikler oldu. Mutlu olmaya başladım. Sevinçli, sev-, yaşam, yaşamın anlamını gerçekten kavradıktan sonra, Tanrı'yı gün gün tanımaya başladıktan sonra daha Tanrı'yı tanımış bile değiliz. Her gün tanıyoruz. Tanıdıkça daha çok tanıyasın geliyor. Değerli can, sen de o böyle bu tip suallerin varsa geç kalma, yaratıcını ara. Fırsat varken bugün Tanrı'yı bul, yüzünü gücünü ara. Başka yönlere gitme. Başka yerlere gitme, başka kapıları çalma lütfen. İsa Mesih seni seviyor. Yakında Noel'i kutlayacağız. Tanrı'nın doğuş bayramını. Tanrı zenginken senin ve benim için fakir oldu. Bir ahılda dünyaya gelmeyi yeğledi. Senle ve ben ruhsal olarak zengin olalım diye, sen ve ben sonsuz yaşama sahip olalım diye. Tanrı, kurtarıcı senin ve benim için doğdu. Tanrı ve kurtarıcı İsa Mesih senin benim için yaşadı ve senin benim için öldü ve tekrar gelecek. İşte imanlının umudu bu. Bu umutla seviniyorum. Sevinmeye hakkım var, sevinmeye hakkımız var. Çünkü Rab yaşıyor. Ben kurtarıcımın yaşadığını biliyorum ve tekrar geleceğini biliyorum. Haleluya. Bu sözler vasıtasıyla Rab seni bereketlesin. Rab yücelsin. Amin.